Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni hesabımı oynuyorum. Bu hesapta 10.000 kupa olmayı düşünüyorum. Ya o hedefim. Şimdi ilk önce şeylerimizi alalım. Böyle mi? Ben hızlıca alayım. Da Allah Allah. Tamam, aklıma geldi. Şimdi bir şey dışındayken video dışındayken karakter çıktı. Aslında çok video şey yapmıyorum. Atmıyorum. Ya video atmıyorum çünkü ne bileyim yani. Anlarsınız ya. Hemen şey kasalım diyecektim de şöyle neden görev var? Neyse bir şununla. Oğlum her şeyde neden görev var? Neyse. Hemen görevleri yapalım. Harita için en iyi karakterleri seçtik zaten, seçeceğim. Bana göre. Ses açmayı unuttum. Hemen. Hı. Tamam, bu iyi.
The mask hides the predator within.
Ne diyor oğlum, bu ne lan?
That was positively embarrassing. You, I like big boxes, and I can't lie.
Kolay. Botlar geldiği için kolay kupa kasıyorum da tamam. Bu iyi oynuyor aslında bence, bu bot değil. Eski.
I got boxed in.
Oğlum bota yenildim. Aslında yenilmeyecektim de. Ben isabet bile ettiremiyorum.
I sold you in a box.
Telefon düştü.
Yalla ya habibi.
Görevlere bakalım ne istiyor.
Kanka azıcık görevim varmış ya. Ebesinin. <laughs> Bitmiyor. Bu ne oğlum? Kocamanım. Şurada bir şey yok muydu? Ebesi. O zaman ben de gizemliden de karakter çıkar aga. Çıkar değil mi? Bana göre çıkar. Çıkar diyor muyum? Yendik. Net. Ben aksesuara bastım. Neyse. Ultim doldu. Şimdi sizi banyoya. Katakura. Devam ki. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın da. Oğlum niye her yerde şey var lan? Neydi? Kitap, defter pardon. Bak bu şurada var. Bir de şurada kocaman var. Bir saniye aynen. Yok lan o sandıkmış. Katakura. Yendik ki zaten. Ne şeyden gideyim. Geldim ultisine gideyim.
Where will I put my friend?
Ultiyi bastım. Ultiyi bastım, kaç kaç kaç. Kardeş sen öldürebilirler. Kolaydı. Yani hepsi zaten kolaydı. Şuradan yeni karakterimizi alalım herhalde. Bir şey oldu da. Hemen alalım da. Oğlum, baka gidelim. Lan. Oğlum Star hediyesini almadım ben. <laughs> Oyun ben senin kafanı. Dur. Neyse boşver. Şu anda var ya. Gel.
Who wants some TNT?
Adam gelir gelmez görüyorum. Arkadaşlar zaten öbür hesaplarımda bayağı kasıldım ben. Herhalde bir yıl oldu. Bir yıl abartmayayım da bir 3-4 ay oldu. 10.000 kupa oldum. Videonun sonuna doğru iki hesabımı da gösterdim diyeceğim de ya da yok ya, göstermem herhalde. Aynen, çünkü bu hesaba daha şey bağlamadım. E-posta falan. Kardeşim ölsene sen. Oo, boşlukta zıplıyor adamım. Hayır, ulti boşa gitti. Hayır. Hadi sonrası. Hayır, hadi, hadi, hadi. Hadi. Bunu ben öldüreceğim. Okey. Ne kadardı bu? Bir bakayım. 10 tane maç. O gizemli değildi. Efsanevi olsa 4 tane karakter çıkardı bence. Top tabi top top tabi top top. Ultiyi basmayacağım. Ya çünkü gerek yok. Oğlum internet nasıl çöküyor lan burada? Aga dislike atmak zorunda değilsiniz ya. Okey. Kaç tane şey geldi lan? Azıcık biriktireceğim ya. Biraz daha biriktireceğim. Şunlardan ya kupa yolunda alacağım. Okey. Hı hı. Hı hı. Okey. Selamünaleyküm. İyi. Videoda olduğumu da söyleyeyim.
Dur. Dur, dur, dur. Yazamadım. Oğlum, buraya niye geldin? Nerede bu? Dur lan, yanlış yazdım. Bir saniye arkadaşlar. Ben bir yazıp geliyorum. Lan. Oyundan çıktı, neyse. Arkadaşlar, herhalde bu çok şey değil ya. Bunlar kulüpten mi?
Fly free, my pretties!
Bu kulüp için ben kaçıncı sıradayım ona da bir bakayım da. 13 pardon. Bir şey atalım ya. Şöyle. Baksınlar. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. <coughs> Elif Kan'a bakalım. Hiç de elmasım yok ki. Oğlum. Ne alaka buna ya? Çıkıp çıkıp duruyor. Şunu şuraya alayım. Dur. Aldım. Neyse. Devam. Arkadaşlar, bir de abone olup like atmayı unutmayın. Bakın, o kadar emek veriyorum. Yani atmazsanız da ne bileyim ya, ayıp olur. Ayıp. Ayıp ayıp.
Şöyle. Şöyle. Sorry. Ay kola kola kola. Nice chance. <gasps> Nasıl? Nasıl sen bot değil misin? Okay, let's go. Aga bu hiç aktif değil ki ya. Çıkıyor mu? Evet. Ne diyorum? Öylesine kelimeler. O zaman yok oldu. Bilmiyorum. Ben bir yazayım. Tamam. Ya aslında bu kulübe girmeyin aga ya. Şimdi şöyle diyeyim, pok gibi kulüp bence. 24 tane üye aktiftir diyor da bir bakmışsınız bir üye aktif yani. O mesela Prime dönemi de olabilir. Prime dönemi de alakası oldu aslında da boşver siz. Ortaya geçeceğim. Aksesuarı bastım. Oğlum çok çok pro oynuyorum. Neyse şimdi de söyleyeyim. Bak bak hemen.
Hello, hello, hello.
Kolaydı. Baktılarsa bir şey yazmışlardır diye düşünüyorum. Bunun görevi bitti mi? 3 maç kaldı. 3 maç sonra gizemli Star hediyesi açacağım. Daha. Onu da yaparım hemen ya. 10 tane maç yaptım 5 dakikada. Lafın gelişi 5 dakika bu arada. Mal gibi aksesuar bastı. Böyle ortaya geçeceğim. Kesin.
Öyle hop. Aga bu gitti ya. Ne diyor oğlum, ben bunu almam. Oğlum bok gibi oynuyorum. Aksesuarı basacaktım aga ya. Meziye de basamadım, ne olduysa. Hızlıca. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Bir dakika olmuş. Yani bir dakikada maç kazanırım o zaman. Oğlum, aksesuar bastım, almayacağım. Olacakmış. Kaderimde bu varmış. Mal ya. Yenildik aga. Bundan bir şey beklenmez. Diyecektim. Hadi lan. Wow. Oo. Ok gibi oynamıyorsun. Hay kaç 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 kaç. Lan kaç. Uf. Var ya o çok rich. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar da şimdi bir tane ses olduğu için şimdi de söyleyeyim. Nasıl lan? Doğru. Bir an bizde olduğunu sandım da. Bitti. Şimdi son bir maç. Değil mi? Bakalım hemen. Aynen son bir maç. Gizemli star hediyesini açtıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü yemek yiyeceğiz. O yüzden anlarsınız ya. Aga öldüm ama. Ya Rabbim ya sabır. Bak sonuna pat diye ölmeyelim. Aga öleceğim. Aga öleceğim ama. Ben isabetim. Bot gibi oynamaya başladım yani.
Aa! Koltuğun bütün ultisi bana geldi ve öldük. Ya mal. Mal ortaya giriyor. Geri kaldı. Yükseltelim. Hadi bakın. Bak Supercell. Bir tane maç kaldı. Bir tane maç. Ya yenildik ya. O yenilmedik. Güzel oynamıyorlarsa yenilmedik.
Time for trouble.
Yendik. Şimdi İnşallah karakter çıkar ya. Açtım. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Diyecektim bir saniye, bir saniye de. Benim günlük hediye olduğu için dayanamadım. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. İnşallah güzel çıkmıştır ses. Ben videoyu kapatamıyorum. Hadi bay bay.